Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mortis'i açmamın minicim kaldı yani bakın. Aa bir dakika. Aa bir dakika. Açayım abi Mortis'i.
Mortis, bringer of doom.
Vallahi aldım abi. Mortis'i açtım abi. Uy canım benim ya abi, Mortis'i açtım.
Bringer of doom.
Yeni gizem destansı geliyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar hangisini seçeyim yorumlarda yazın yani. Bence abi Stu olsun ya. Yorumlara yazın. Bence arkadaşlar Stu baya güzel bir şey. Şu an kırk beş savaşçımız oldu. Nerede benim Mortis'im be?
Bringer of
O arkadaşlar fullleyeceğim.
Mortis is here.
Fullleyeceğim de maalesef ki altın yok arkadaşlar. O yüzden maalesef fullleyemiyorum.
Feel my wrath.
Şimdi bir deneyelim abi savaş topunu. Karakteri çok merak ediyorum arkadaşlar. Zaten önceden uya oynamıştım arkadaşlar. Bu, bu videoda da arkadaşlar bu kanalla yeni bir savaşımız oldu. O da Mortis. Aramıza hoş geldin Mortis. Umarım ee, seni kaybetmeyiz. Mortis abi bildiğim kadarıyla savaş topuna bayağı güçlü bir karakter. Oha. Bu ne oğlum? Tabii arkadaşlar biliyoruz abi. Oğlum biliyoruz oğlum. Bunlar bot bot. Bot nasıl gol atsın Allah aşkına?
Mortis, bringer of doom.
Mortis'i açtım arkadaşlar. Şu an bayağı mutluyum abi. Ben Mortis'im abi.
I am a creature of the night.
Evet. Öldürün hadi beni. Öldürün. Bitti abi. Ölsem bile gol atarım artık. Gol abi biliyoruz. Bakın zaten. Gol diyorum ya. Bota gol.
Mortis, bringer of doom.
Bakın abi. Burada savaş gününde. Bunlar bot abi. Bakın bunlar bot zaten. Bakın abi oluşturma tarihi sıfır. Zaten arkadaşlar botları anlamak için böyle yapın. Bakın oluşturma tarihi sıfır arkadaşlar. Bunlar şöyle yani full bot abi. Bunlar arkadaşlar gerçekten full bot. Mortis'i açtım arkadaşlar. İyi ki kredileri biriktirmişim. Yoksa abi benim kredileri biriktirmişim arkadaşlar. Mu Rico'dan yeni aldım abi. Yani işte sonra ben derim yok abi. Baktım abi videoyu açtım. Baktım videoda esas şimdilik şansımız çıktı. Mesela Mortis'te ultisini abi can yenileyebiliyor mesela örneğin yani Mortis. Allah gol atamadım.
Ultisi de güzel arkadaşlar. Mesela ultisine can yeniliyor örneğin. Ben bu buna var ya arkadaşlar. Ben Mortis'i var ya abi. Fullerim ya. Edgar. Gol. Poco gol attı. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Evet, şöyle hemen keselim abi bunu. Kesemedik. Çünkü karakter dört seviye olduğundan dolayı abi. Kazanırlar abi. Mortis'te nasıl kazanırlar? Bir şey söyleyeyim abi. Bunlar bot değil. Bunlar gerçek oyuncu. Bunlar gerçekten bot değil ya. Bunlar gerçek oyuncu. Yani. Arkadaşlar birçoğu I D'mi sormuş. Ee, şimdi e-postamı gösteremem. Bak yeni kupaya geçtim Mortis'le. Al abi sekseni. Umarım arkadaşlar bu Brawl Pass'te şey vardır. bin altın vardır. Gelecek zaten bin altın. Mortis'i fullleyeceğim. Mortis gel abi. Ruh toplayıcıdan bir Mortis seçelim abi. Mortis. Hı. Arkadaş da yenişi tüm savaşçıların canı takımdaki gibi en yüksek cana. Ama Hatres. Nerede benim Mortis'im? Elbette Mortis'i de bir gün yükselteceğim. Yani iyi ki Mortis açmışım, yorumlara yazın. Stu mu? İşte Pam mi? Ee, Bonnie mi? Başka ne var hatırlamıyorum ama. My cancel. Yani bu. Aha abi direkt öldük Mortis'le. Vay aman. Abi koş koş. Ananı. Biliyorum oğlum ben adamlara headshot çekeceğini. <laughs> Ah Dynamike. Ah den. Cin abi. Oha ne ara bir ruh kaldı. Alırsın onu, ölme. Dur abi.
Ben şunu takip edeyim abi. Anam! Apendis çıktı. Üf, kazanamadık ya. Tamam arkadaşlar, bu farklı biraz yani. Mortis'i biraz yükseltmem lazım benim. Baksana abi, altın yanmıyor. Eskiden ben altın krallığında ya şu abi şu an altın bile yok yani bende. Mortis sonuçta abi. Şaşmadık. Arkadaşlar yorum şifremiz, hadi melodi olsun arkadaşlar <laughs> yorum şifremiz. Çünkü herkes yorumları melodi melodi melodi. Abi Emir yazmasın ya. Emir aşırı gıcık alıyorum ben. Elhamdülillah, elhamdülillah. Abi böyle Mortis elhamdülillah çekecek gibi geliyor bana ama. Elhamdülillah, elhamdülillah. I have son streak shot. Dur abi. Ya ben gol atacağım bu golü. <laughs> Attım. <laughs> Atacağım dedim, attım. Mortis'i yükselt abi. Altına alacağız Mortis'in. Gizemli, e, gizemli diyorum ya. Destansı karakterlere. Bence abi stüdyo daha mantıklı çünkü adamın hiper şarjına ultisi sonsuz oluyor abi. Baksana herkes zaten stüdyo seçmiş falan. Goy. Goy. Mortis Bringer After. Abi direkt mi öldüm? Saçmalık. <laughs> Hop. Adamları kestik abi. Bakın şuradaki sayı artıyor arkadaşlar. Videoyu durdurup bakın. Orada zaten sayı artıyor. Şimdi girelim abi. İyi abi, Mortis'i açtık bugün de. Yarın arkadaşlar canlı yayınımız olabilir. Mutlaka gelin. Kaçırmayın arkadaşlar. Ve Mortis'i de yükseltiyorum. Kaçırmayın.